14 Eylül 2025 ceviz tarlamızdayız. Artık cevizlerimiz yavaş yavaş hasata doğru geliyor. Gayet büyüklükleri de güzel. Bir yıl boyunca verdiğimiz emeğin karşılığını yaklaşık 20 gün, bir ay sonra almaya başlayacağız. Yani yaklaşık 5-10 Ekim arası cevizimizi toplamaya başlayacağız. Alt otlarını da biçtik, rahatça toplayalım diye. Üzerinde artık cevizler gayet güzel şekilde gözüküyor. Bu sene çiftçi için zor yıl. Kuraklık her bölgeyi etkiliyor. En bol su olan bölgelerde bile susuzluk baş gösteriyor. Bütün bu mücadelelere rağmen cevizlerimizi iyi bakmayı, yetiştirmeyi başardık. Ağaçlarımızda maşallah diyelim, nazar olmasın, cevizlerimiz var. Artık 20 gün sonra da hasata başlamış olacağız. 20 gün, 25 gün sonra. Topladıktan sonra kurutma işlemi derken sonra satış işlemini gerçekleştireceğiz. Çok şükür kalibrasyon da gayet güzel. 34-35 kalibre. Büyüklüklerini, iç doldurmayı da toparladı gibi gözüküyor. Birkaç tane iç kırdık de baktık. İçteki yumuşak doku kabuğu tam kurumamış ama 20 güne, 25 güne o da kurumuş olacak. İçini doldurma işlemi tamamlanmış olacak. Sonra da derken kurutma işlemini gerçekleştireceğiz. Hasat hazırlığına başlamış olduk. Bir yıl emek verdik. Gece gündüz sulamasına özen gösterdik. Bakımını tamamladık. Cevizlerimizde güzel hale getirdik. Bu sene çiftçi için gerçekten zor yıl. İlk yıla girerken don olarak don vurdu. Hatta onunla ilgili şu çok belirgin değil ama bir sonrakinde gösteririm. Mesela şu göz dondan çarpıldı. Sonra yan dal patlatma olmuş oldu. Yani yan gözler, şu yeni meyve gözleri patlattı. Mesela Şu kurumuş göz, yani dondan dolayı hemen yanın bunlar, bu cevizlerde altta uyuyan düğme gözler olduğu için hemen alttan yeni bir meyve gözü patlatmış gözüküyor yani şöyle. Kuruyan üstte, şu da yeni patlayan meyve gözümüz. Yani daha belirgin mesela donun çarptığı şurada çok belirgin. Yani şu gözü ilk patlatmıştı tomurcuğunu. Don vurunca hemen uç kuruması yapmış. Sonra yandan hemen gözleri patlatarak yeni sürgün yapmış. İşte donun ilk başlarda ülkemizin 65 ilinde hemen hemen don büyük bir etki gösterdi. Yani cevizimiz ve cevizlerimizi yetiştirdik. Artık büyük bir cevizlik modunda. Burası yaklaşık 7 dönüm 200'ün üzerinde ceviz ağacımız var. Hepsi artık büyük ağaç moduna girdi. Şöyle kök olarak bakacak olursak, yani videoda biraz ince gözüküyor ama bacak kalınlık var tabii bu ağacımızın kalınlığı. Meyvelerimiz de gayet dolgun şekilde gözüküyor. Şöyle. Ürünümüz de iyi maşallah. Bereket versin, nazar olmasın.